Tekrardan merhabalar. Kaynaşmaya geldik. Kaynaşmada ne eyle, neyle, ne ol, ne ol, bu öyle, böyle, bu şekilde e, zaten biliyoruz. Büzülme, büzülme çok önemli bana göre. Eczane, eczane, hane sözcüğünün düşmesi oluyor. Peki, peki, yirmi, yirmi, kızı ile kızıyla, kızıydı ya da e, kızıydı şeklinde. Hece düşmesi ise e, hece binişmesi olarak da bilinir. Şimdiden bakın şimdi diyecekken şimdi şimdiden diyorum diye düşüyor. Seninle, senle, pazar ertesi, pazartesi, burada er düşüyor. Kadıköy'ü derken Kadıköy, burada da bir değişiklik oluyor. Benzeşmeye gelirsem N B M B e, şeyi var. Ambar, ambar, imbat, imbat, tembel, tembel. Bakın N, M şekli. N, N, E dönüşüyor N L yani. N'ye dönüşüyor. N demiyorum. Düzeltiyorum. Yanlış, N L varken yanlış. Onlar varken onlar. Bu şekil oluyor. R L veya L L. Kerli, ferli diyorum. Bakın R L var. Kelli, felli. iki L oldu bu sefer. İlerleyici benzeşme ve gerileyici benzeşmemiz var. İlerle, ilerleyici benzeşme ilk çıkan ünsüzün sonraki ünsüzü e, kendisine benzetmesidir. Etkilemesidir. Bakın onlar ne çıkmış başta? Onlar olmuş. Yanlıştan baktığım zaman yanlış. Bu şekilde benzeşme olmuş. Gerileyici benzeşme bu sefer de kendinden sonra gelen ünsüz harfin kendinden öncekini e, etkilemesidir. Bakın şüphe. Dikkat edin şüphe. Bakın P, H kendinden önceki ünsüz etkiledi. Tetkik derken tetkik. Burada da K T'yi etkiledi. Sıcılaşmaya gelirsem B, V, E, ev, ev, B'nin V'ye dönüşümü, K H'nin değişimi var. Okşa, okşa, toprak dediğimiz zaman toprak, toprak yerine toprak şeklinde H'ye dönüşmüş burada. Ondan sonra öpke derken öfke. Bakın burada P F'ye dönüştü. Akıcılaşmaya gelirsem D Y'ye dönüşüm var. Adak, ayak. Adır, ayır. Katku, kaygı. Zaten akıcılaşma, akıcı ünsüzler nelerdi? L, N, R, Y sonuçta değil mi? Bu şekilde oluyordu. Değerli öğretmenlerim, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.